Değerli arkadaşlar, kanalımı takip ederek izleyin. Hoş geldiniz. Bakalım sizin kader nasibinizde bir haftalık kehanet su falında ne söylüyor? Kaderinizde, nasibinizde parayla ilgili, aşkla ilgili bir haftalık neler olacak? Sağlığınızda nasıl bir değişimler olacak? Bunun hepsini bu videoda göreceksiniz. Bana odaklanacaksınız, ateşe odaklanacaksınız ve su falında görüyorum ki parayla ilgili bayağı sıkıntı içine giriyorsun, kendini kasıyorsun, üzüyorsun. Daralmaların var, üzüntülerin var. Para konusu seni bayağı sıkmaya başladı. Aile huzurunu kaçırmaya başladı ve birbirinize girdiğiniz dönemler var aile içi yakınlarınla. Bu yüzden sakinliğini koru inşallah bu hafta bol bol dualar ederek para sıkıntılarından çıkarsın diyorum ve sana şans kapıları inşallah açılır söylüyorum. Üzmeyeceksin kendini, bunaltmayacaksın kendini. Bunaldığın zaman daha çok agresifleşip asi olacaksın. Bu yüzden de sabır ve sabır, sabır istiyorum. Paranın sana açılmasını niyet ediyorum. Hayatında, kaderinde para enerjisinin bir an önce sana gelmesini niyet ediyorum. İnşallah diyorum. Bakalım parayla ilgili üzüntülü olsa da e, sizin hayatınızda, kaderinizde aşkla ilgili nasıl bir gelişmeler olacağını söyleyeceğim. Para yolunu sadece dua yaparak, umut ederek kapınızın açılacağını umut ediyorum. İnanıyorum ve aşkınıza, sevginize bakıyorum. Bakalım, bakalım sevgi, aşk konusunda sizleri ne bekliyor? Aşk konusunda bayağı sevgi dolu günler geçirebilirsiniz. Kafanızda olan sıkıntıları bir kenara atın. Aşkınıza, sevdiğinize odaklanın. Elinden sıkı sıkı tutun. Seni bırakan biri varsa boş ver, arkasınca koşmaya değmez. Sen onu boş verdiğin anda senin arkanca koşmaya başlayacağını görüyorum. Aklındaki kişi, hayatındaki değer verdiğin o insan senin için deli divane olacak ama dediğim gibi sen eğer onu boş verirsen, kafana dayak takmazsan, benim kara oğlan gibi görüyorsun, suyu tutmuş bana hizmetini ediyor. Yani sen e, koşarsın, o seni kovalar moduna girirsiniz inşallah diyorum ve burada sağlığınızın da çok iyi olacağını görüyorum. Ha herkes hastalansa bile sen hastalanmayacaksın, yüksek enerjiye sahip olacaksın. Para ve aşk sıkıntılarını kendi kendi gücünle atlatacaksın ve üçüncü bir kişilerin senin yuvanı, huzurunu bozmana izin vermeyeceksin. Ben sana güveniyorum, sen de kendine güven ki bu sıkıntıları atlatasın. Gördüğüm kadarıyla suda ve ateşte senin koruma altına gireceğini, nasibinde, kaderinde çok güzel gelişmeler yaşayacağını Görüyorum ve niyet ediyorum en iyisi. Ve bu sevgi, muhabbet yorumunu da lütfen bana yazmayı unutma. Evet, dediğin gibi oldu. Sevdiğim kapımı, telefonumu çaldı. Yüzümü güldürdü. İnşallah onunla güzel romantik romantik günleriniz olur bu bir hafta içinde. Paranı da dediğim gibi kafana takmıyorsun. Para sana gelir. Yeter ki sen paranı kendine aşık etmesini bil. Bunun için ne yapıyorsun? Benim kanalımda olan vefk, ritüel, dua ne varsa hepsini kullanıyorsun. Paranın, aşkın sana gelmesini sağlıyorsun. Ben kendime güveniyorum. Sen de kendine güven diyorum. Ve yorum yazıp beğeni atmayı unutmuyorsun. Eğer ki kanalımı takip ederek izledinse baktığım bu yorumlar senin helal hoşun olsun. Yüzün her zaman bu şekilde bu su gibi ferahlasın, gülsün ve bu ateşte üzerinde olan negatifleri yok etsin niyetine ediyorum. İnşallah, inşallah, inşallah diyorum. Allah hepimizin dualarını kabul eylesin. Allah hepimizin yolunu açık eylesin. Amin.